Selamlar canlarım. Yepyeni bir Ranch Simulator bölümüyle yine karşınızdayım. Evet arkadaşlar, şu anda kapıdan dışarı doğru şöyle çıkalım. Evet dostlar, biliyorsunuz ki bir önceki bölümde neler yapmıştık? Radyo kulesi inşa etmiştik. Bu bölümde de arkadaşlar ben sizden ne oluyor lan orada içeri? Oo, yemleri hep bitirmişler oğlum, tavuklar birbirini yiyor acından. Bize yem lazım arkadaşlar. Ne la, ölü mü? Yemleyelim şu hayvancıkları. Bunlar yemini bitirmiş çoktan. Yemi attım oraya, suda çekeyim bunlara. Suyu bitmiş hayvanların ya. Hemen kuyumuzdan su çekelim. Çok sıkıntılı ha. Heh. Gel şu kuyudan su çekmenin formülünü bulmam lazım arkadaşlar. Çok sıkıntılı çekiyor kuyudan suyu. Şuraya suyu atayım. Şu kapıyı da kapatayım. Kafayı gel ver içeri git. Nereye gidiyor? Terbiyesiz tavuk. Hava, la oğlum sizden uğraşamam. Vallahi girin içeri. Ya arkadaş ya, siz ne cins tavuklarsınız ya. Kapının önüne pusu kurmuş. Tavuk içeri gir. Gir içeri, yumurtanızı toplayacağım, işim gücüm var. Çıkma. Gel içeri gir. Bak oğlum çıkma diyorum la. Yürü git. Ya bu hayvan ne kadar uyuz bir şeysin sen ya. Ah, kal içeride ya. Şimdi arkadaşlar yumurtalarını toplayalım, hayvanların çok fazla bekledi. Oha oğlum yumurtaya bak. Vallahi zengin olacağız. Şunları hemen yumurtalarını koyayım sepete. Yemlerini koydum. Yediler. Şu yumurta bayağı vermeye başladı. Arkadaşlar tavuk sayımı arttırdım. 15-20 tane tavuk var kümeste. Bakalım bir sepet yumurtaya ne kadar verecek, bunu da görmüş olacağız bu bölüm. Hatta şöyle bir şey yapalım. Bir tane daha şey yapalım. Kümes alalım. Çünkü şuraya baksanız bayağı bir yumurta vermeye başladı bu hayvanlar. Bunların yemini falan veririm. İnek öyle çok fazla randıman etmiyor tavuklara göre de. Tavuklar bayağı bir yumurtlamaya başladılar. Şöyle topluyorum kasaya. Bir kasa yumurta etti lan. Siz bu kadar yumurta vereceğinizi bileydim ben baştan koyardım 20-30 tane tavuk kümese ya. Bu ne ya? Abi götünüze sağlık yani, ne diyeyim. Helal olsun. İyi yumurtlamışsınız. Aslında bir tane de kuluçka makinesi falan mı alsak? Kuluçkaya yatırabiliyorsun tavuğu. Yumurtadan civciv çıkıyor ondan sonra. Şöyle bekleyeyim. Neyse o anda artık ilerleyen bölümlerde yaparız. Şu yumurtaları bir an önce satmak istiyorum. Bayağı bir yumurtam etti çünkü.
Kasayı doldurana kadar koyacağım yumurtaları. Al at abi şunu şuraya. Şunu al. Şuraya at. Sepet sepet yumurta. Allah bir tane daha kümes yapacağız arkadaşlar, öyle görünüyor. Bu arada sizden önce arabanın kasasını etle doldurdum. Bu bölüm onları da satarız. Bir kümes daha yaparız buraya. Yeni bir yumurta kümesi kurmuş oluruz. Tavukları da atarız oraya. Yumurtlar dururlar sabaha kadar. Tavuklar niye böyle çok fazla ses yapıyor ya? Amacınız ne lan sizin? Şu yumurtaları şuraya doldurayım. Bu arada bayağı bir yumurta oldu kasa. Kasayı fullledik yani. Var mı? Daha yok. Burada var mı? Oğlum burada dolu lan. Yumurtadan parayı koyduk öyle görünüyor. Al abi bırak. Al bir tane daha bırak. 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 Al baba bırak. Al bir daha bırak. Bir tane daha. Bir tane daha. Bir daha. Hadi be. Al sepeti eline. Haydi gidiyoruz. Oğlum yumurtalara baksana, ağzına kadar doldu sepet ya. Evet, etleri ben şuraya yığmıştım arkadaşlar. Şu ineğin de sütünü sağayım, öyle çıkalım. İnekçiğimin de sütünü sağayım bir. Şöyle kapa. Yavrum neredesin? Bebeğim. Bebeğim gel buraya. Tatlım benim, tontişim benim. Tontişim benim, sütünü yerim. Etini yerim, götünü yerim. Yerim lan seni inek. Tontişim, sağayım tontişim. Oh. Bence daha süt vermez. Yeter bu kadar sağdım. Ha, sağacağım illa yani. O buna bir yapacağım illa. İlla cırlatacağım hayvanı, yoksa olmuyor. Tamam, güzel. Doldur. Tekneyi bırak. Süt kovası da dolmuş ya. İki ölçeği de var ama haydi gidelim. Bunları satıyorum arkadaşlar. Parayı koyuyorum. Şu anki param ne? 225 dolar. Gidiyorum, parayı koyuyorum ve ondan sonra geliyoruz. Bir tavuk kümesi daha kuruyoruz. Evet, çalıştır araba, gidiyoruz baba. Markete işaretledim. Haydi yola çıkalım. Evet arkadaşlar, yola çıktık. Markete doğru gidiyoruz şu anda. Şöyle yolu takip edelim abi. Seri bir şekilde gidelim markete.
Gidiyorum buralardan artık elveda. Ama güzel yumurta verdi, randıman etli verdi yumurtalar. Bu sefer olacak bu iş yani. Güzel bir kümes kurduk oraya. Şu arabayı şuraya çekeyim. Şöyle cime geri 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 geri. Hop. Pst. Bırak burada. Önce süt kovasını getireyim bırakayım arkadaşlar. Marketin şöyle köşesine. Ondan sonra cima şu yumurta kovasını bırakalım. Bunları önce bir satalım. Bir bakalım ne kadar yumurta var, ne kadar veriyor. Bunlar bir aradan çıksın. Sat dedik. Oha, yumurtalar efsane veriyor. Bak 111 tane yumurta 666 dolar veriyor. Süt de 3 dolar. Oğlum yumurtacı olacağız biz. Yumurtadan parayı koyduk. Kesinlikle bir kümes inşa ediyoruz arkadaşlar. Avlanma mavlanma hikaye. Yumurtadan parayı koyacağız. Yumurtada iyi para var. Oğlum içeride var 10-15 tane tavuk. 15 tane tavuğun 2 günde verdiği yumurtaya bak ya. Kümesler zinciri kuracağım. Yumurta işi yapacağım. Topla abi eti. Şu avlandığım etleri şuraya bırakayım tek tek. Topla. Bunları seri seri buraya dizeceğim arkadaşlar. Ve ardından satacağım. Bayağı da etimiz vardı. Etten de iyi para alacağız. Öyle görünüyor. Devam. Ama şu yumurta işinde güzel para varmış. Yumurtayı biriktirip satacağız. Yem de öyle çok vermiyoruz hayvanlara. Yumurta işine gireceğiz baba. Yumurta işinde deli para var. Şunu al. 15-20 tane tavuktan 111 tane yumurta aldık ve 111 yumurtanın da efsane 2-3 günde aldık bunu ve efsane para verdi yani. İyi gideri var. Yumurta işine devam ki. Şu tavukların kümesini bir temizlememiz lazım ama yalnız oraya hayvanlar biraz sıçtı. Temizlememiz lazım. Şunu at şuraya. Ben onu gördüm. Ben sandım süt var içinde, ondan sata bastım bu arada arkadaşlar. Dikkat etmedim, kovaymış. Oradaki sütü satmıştık. Kova <laughs> boştu, kovayı da sattık anasını satayım. Ama iyi para verdi etler, deli para verdi. Şey de hani tavuktan da bayağı para kasmıştık. Şimdi bir tavuk dolduracağım arabaya 900 falan da hani 1000 lirasını paranın bırakırım, 1000 liralık da tavuk alacağım. Ya da o kadar da almam. Belki daha az alırım. 15-20 tane tavuk alacağım. Geri kalan paralarla da gidip kümesi yapacağım. Tavukları oraya atacağım var ya, efsane işler yapacağız. Bakın şimdi. Deli para verdi çünkü bak tavuk kümesinden acayip para kasılıyormuş oyunda, onu görmüş olduk. Yeni bir kümes daha inşa edeceğiz.
Efsane işler yapacağız. Para basacağız artık ya. İyi oldu, iyi, güzel. Çözdük olayı bak. Bir tane sepete 111 tane yumurta sığdırdık. 111 yumurta da dünyanın parasını verdi. Aslında domuz alsak hiç avlanmaya bile gerek yok. Besler büyütür. Keseriz. Domuzu besiye çekip kestiğiniz zaman 16-17 tane et parçası veriyor arkadaşlar. Yani 3 tane domuz alın, atın ahıra dursun. Besleyin, kesin, parasını alın yani. 900 verirseniz 2000 alırsınız 2 katı ama hiç gerek de yok aslında onlara. Yumurtalan parayı kasın, en son onları alırsınız bence. Yumurta deli para veriyor. Toplaması biraz uğraştırıyor ama yumurta deli para veriyor arkadaşlar. Bunu görmüş olduk. Şunları da sattıktan sonra kurtuluyoruz. 420 de bura verdi. İyi, iyi, güzel paramız oldu arkadaşlar. Şimdi şey alacağız. Şu süt kabına satmaya bak ovoskop. Bundan beraber kuluçka yapıyorsunuz arkadaşlar. Bu bana açıldı ama almayacağım bunu. Şu süt kabımı tekrar geri alayım. Ve kalan 1000 liralan da tavuk alacağım arkadaşlar. Bir 15 tane falan alalım. Sarı da ver. 1000 tane aldık. Beyaz da ver. Kaç tane etti? O bayağı tavuk aldık. Al baba. Şimdi ne kadar param kaldı? 1400. Güzel. Şimdi tavukların hepsine aracı atayım. Oo, tavuklara bak, bıngıl bıngıl dolanıyorlar. Tavukların hepsini arabaya bir atalım. Bir sürü tavuk aldık. Hiç horoz almadık arkadaşlar bu arada biz. Bir tane de horoz koyayım mı bunların başına ya? Bu kadar tavuğa bir tane horoz lazım ya. Bence. Bir horoz atsak mı başlarına? Öldürür mü tavuklar acaba? Yok da boğar mı acaba? Kafamda deli sorular. At abi. Gerçi horoz dursa başlarında ne olacak? Zaten salmıyorum tavukları dışarı gezmeye. Bu kadar tavuğu gezmeye salsan daha kim tutacak bunları, geri atacak? Uğraşılmaz yani. Oğlum aldık dünyanın tavuğunu ya. Bunları kümese atması da ayrı dert, biliyorsunuz mu? Biri kaçmaya çalışacak, biri duracak. Bir sürü dert çekeceğiz. Gel lan buraya terbiyesiz tavuk, bin arabaya. Al hemen bir tane daha. Abi efsane değil mi ya? Dünyanın tavuğunu aldık ya.
At şunu da şuraya. Dur abi. Kasayı yalnız tıklım tıklım ettik. Bayağı bir doldurduk aracı. Yüklü gidiyoruz. Kamyonu da bu yüzden seviyorum işte. Bu yüzden aldım. Fulllemek için. Topla abi. Ama yumurta deli para verdi. Ben bu kadar fazla para vereceğini bilseydim İlk başta kümese yüklenirdim. Hiç uğraşmazdım. Avlanmadan falan vakit kaybettik o kadar. Yumurta deli para veriyormuş. Bunu gördük. Kapa. Şu çuval burada dışarıda kaldı lan. Şöyle koyayım onu. Tamam, gidiyoruz. Oh ya. Bayağı uğraştırdı bizi ama. Şöyle aşağı doğru döneyim gideyim patika yoldan. Arkadaşlar yeni kümesimiz hayırlı uğurlu olsun diyelim en başta. Kuruyoruz ya, bir şeyler yapıyoruz. Şöyle yavaşlayayım da vurmayalım sağa sola. Şu yukarıdan gireceğim yine, orada patika yolum var. Hop, şurada bir yerde bir patika yolu vardı. Şura. Şöyle aşağı iniyorum. Bu arada bakalım diğer kümeste hala şey olan var mı? Hani tavuklar falan ne durumda alemde? Onu da görmüş oluruz. Yemleri bitirmişler hayvanlar ya. Oğlum yemi ne çabuk yiyorsunuz siz ya. İkisi de bomboş. Yumurta var mı bari? Oo, oğlum bunlar yumurta basıyor lan. Fabrika çalışıyor baba. Ana kırık lan o yumurtaları nasıl kırıyorsunuz lan? Oğlum yumurta basmış adamlar lan. Biz bunlara yem yetiştiremeyiz ya. Bu ne? Şunların pislikleri de vardır şimdi. İyi, bu ne? Bu ne rezillik. Sıçmışsınız hep buraya. Bu ne rezillik la. Oğlum bunların bokunu temizleyemeyiz biz ya. Bunlar ne pis hayvan lan.
Baba hayvanları da salmıyorum dışarı. İyi ki de salmıyorum ama bunları dışarı salsam hep yerleri bok ederler. Ama susuzlukları sınır seviyesi. Şunlara bir an önce su vermemiz lazım. Bunu kovası nerede? Kovamı ver. Ver kovayı, dermenden bir su çekeyim şunlara da kümesi kurayım. Baba bir gittik geldik bir günde bitirdi adamları yemine falan. Bunlara yem yetişmez ki. Biz bir yem stoğu kurmamız lazım şu sağa sola. Tamam durdu. Alıyoruz kovayı, hemen suyu döküyoruz. De gir içeri lan. Şimdi arkadaşlar şuraya bir tavuk kümesi kuruyorum hemen. Bunlar yumurtaların kuruyorlar. Niye acaba? Yumurtası çatlayanlara, bu kuluçka olanlara %90. Premium kümes mi yapsak ya buraya? Buraya da bir tane premium kümes yapalım anasını satayım. Ne olacak ki? Bir tane de premium kümesim olsun. Abi bu daha efsane buna. Daha manyak bir şey la. Buradan açılıyor. Yemini nereden koyacağım ben bunu? Yem yuvan nerede? Baba? Yemi aşağıya mı kuracağız? Yem yerine buraya. Yalakını buraya yapacağım. Üst kata da kurabiliyor mu acaba? Bir dakika bakalım üst kata da kuruluyor mu? Yok. Yok baba yok. Sadece alt kata kuruluyor. Şu yem çuvallarından birini alayım. Bence büyük boy kümes daha iyiydi. Bu kümes bana sarmadı ama. Şu yemlerden bir tane de bitirdiler sandım ha. Bir tane daha basacağım şuraya. Dolsun. Şimdi bir tane de su alalım, koyalım şuraya. Su çekelim şu kuyudan. Çek abi.
Acaba o mekanlarda şu üst üste olan yerlerde mi yumurtayı bırakacaklar? Yoksa sağa sola atacaklar mı? Onu da merak ediyorum yani. Ama bence sağa sola atacaklar yumurtaları. Premium tavuk kümesi bana sarmadı. Büyüğü daha iyiydi. Sabah olsun bir uyuyalım arkadaşlar. Bir kaydedeyim oyunu, uyuyalım. Sabah bir olsun. Yat baba, kaydediliyor. Oyunu kaydettik. İniyorum aşağı hemen. Şöyle. Gidiyorum tavukların yanına. Selam aleyküm. Aa, yukarıda hiçbir şey yok. Aşağı herhalde yumurtluyorlar. Oğlum ben bunların tek tek yumurtasını mı toplayacağım la? Tavuklar yumurtladınız mı la? Ya yumurta yok, bir şey yok. İyi. Bunların daha zamanı var. Lan. Bunların daha zamanı var arkadaşlar. Arabada gelirken yumurtlamışlar. Tamam, durun orada. Şimdi şu sepeti alayım. Oğlum bunlar yine yemi bitirdi ya. Oğlum kaç boğazsınız lan? Şimdi şu sepeti alayım. Şunu da açayım ben. Bir iki tane yumurta atacağım onu. Dur bakayım kuluçka muhabbeti olacak mı? Şunları toplayayım, atayım buraya. Abi gelene kadar bak dünyanın yumurtasını verdi hayvanlar. Yumurta işinde iyi para var arkadaşlar. Bunu görmüş olduk. Da kasayı hep yumurta ettiler ya. Topla topla bitmez ya bu. Bu bölümde ama güzel çiftlik kurduk. Yumurtacılıkla uğraşıyoruz, görüyorsunuz. Değil mi yani? Büyük boy kümes kuraydık daha iyiydi bence ama. O anda en azından yemini suyunu koyuyordun. Duruyordu. Bunda tavuklar çok dolanıyor sağa sola. Osilatörü de koyduk ama bu yumurtadan da bir şey olacağı yok. Herhalde oraya rengi falan değişmiş olan yumurtaları koyacağız. Öyle görünüyor. Paramız var mı? Var. 287 bakiyemiz var. Buralar yumurta dolu. Şu kasayı dolduralım.
Kasayı bir daha bir dolduruyorum arkadaşlar. Yumurtalara bakar mısınız? Efsane yumurta veriyor. Bu yumurtalar hep para. Şöyle rengi değişik yumurta bulursam alacağım. O kırılıyor bazen yumurtalar. Herhalde onlar kuluçka olan yumurta oluyor. O osilatörü koymamız gerekiyor onları. Galiba renkleri değişik oluyor yumurtaların. Fark etmedik biz, kırıldı bir iki tane. Onlardan işte osilatöre koyup ısıtıyorsun herhalde onları. Sonra onlardan civciv çıkıyor yanlış bilmiyorsam. Şöyle atayım bunları kasaya. Kapa. Al abi. At kasaya. Al baba. Koy. Al baba koy. Al bir tane daha at hemen. Al bir tane daha. Al bir tane daha. Al. Şunları bir yerleştirelim bakalım ne olacak ya bizim yumurtalarla ama. Oluyor bilmiyorum. Görelim. 4 tane yerleştiriyormuşum. Ha, 4 tane yerleştirdim. Ne oldu buna? Tamam dursun o anda öyle. Bunun ne işe yaradığını çözemedim ama. Dursun öyle ya. Bakalım. Şöyle yansın. Oğlum yem bitmiş yine. Yine yemlenin. Yine yemlenin bakayım. Bunda ne var? Verdiniz mi yumurta? Yumurta var mı? Yok mu? Oğlum hiç yumurtlamıyorsunuz mu lan terbiyesizler? Kapa. Şu aşağıdadır belki yumurta falan vermişsinizdir. Var mı? Yok. Suyunuz var, yeminiz var. Yani yumurtlamadılar şu an. Bir şey yok. Bakalım beklesinler biraz da. Neyse. Alın suyunuzu da verdim yine. Yemlenin. Adamı hasta etmeyin. Yumurta var mı yumurta? Yumurta yok şu anda. Daha gelmemiş yumurtlamaları. Boş. İyi arkadaşlar, bölümü burada noktalıyorum. Bir sonraki bölüme yine görüşürüz. Bakalım şunları vermiş mi, yumurta yok. Bir sonraki bölüme görüşürüz arkadaşlar. Bu bölüm yeni kümes inşa ettik. Premium kümesi aldık. Bir sonraki bölüme artık görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Takipte kalın.